Al bakalım bebeğim. Brum brum brum. <laughs>
Peppa, George. Aa, bu oyun köşesinin hali ne böyle? Bence burayı birazcık toplayalım. Bu kutu nerede?
O kırıldı.
Benim bir fikrim var. Hemen dönerim.
Peppa, Nicole gelene kadar biz toplamaya başlayalım. Bu kutuya lol bebeklerimi koyacağım. Ben de arabalarımı bu kutuya atacağım. Ve trenimi.
Evet. Oyun hamuru getirdim. Bunlardan rengarenk bir kutu yapacağız. Kutumuz rengarenk olsun.
Uçak, hoppa <laughs> ve gemi. Oy. Okul malzemelerini buraya atalım. Oy. Oy. Kalem. <laughs> Bu da cetvel.
Aferin size. Sadece sayılar kalmış. Onları da daha sonra şimdi yapacağımız kutuya koyarız. Bakın, işte oldu. Oyuncakları bunun içine koyabiliriz.
<laughs> Sayıları sıraya soktuk. Birlikte sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Harika. Şimdi sayıları kutumuzun içine koyabiliriz.
Nicole, bu kutuda olduğu gibi bir de yıldız yapalım mı?
Olur George.
Tada! Artık oyun köşesi derli toplu. Görüşürüz arkadaşlar.